Merhaba arkadaşlar. Uzun süredir video atmıyordum ama bugün challenge yapacağız. Yupo Challenge sana ne çıkacak? Naneli var, acılı var, meyveli var, bir de Coca-Cola aromalı var. Şimdi ilk kim çekiyor?
İlk sen yap.
Kırmızı böyle soru işareti var üstünde. Acı.
Oo. <laughs>
<laughs>
Umarım ben çekmem.
Ama o kadar acı değil.
Benim de aynı şekilde soru işareti.
Meyve suyu iç.
Bunun tadı çok güzel.
Ne?
Kolalı. <laughs>
Ya.
Sıra sende.
De al baba. Umarım sana kötü çıkar. Yeşil.
Benimki de yeşil soru işareti.
Yeşil.
Yeşiller her zaman güzel oluyor ama bak. Keskin nane mi?
Evet. Keskin nane. Yine yırttım.
Berzet'cim sıra sende.
Ben yeşilden almak istiyorum.
Hayır, karıştırıp alıyoruz.
Hayır hayır, zaten bilmiyoruz ki.
Ama tadı belli. Olsun.
Çok korkuyorum. Umarım meyveli çıkar ya da Coca-Cola'lı.
Yeşil mi o?
Ha?
Yeşil mi?
Hı hı. Meyve.
Oo. Sıra bende. Umarım güzel çıkar. Kırmızı çıktı.
Acı mı? Ha?
Bakıyorum şu anda. Acı.
Değişik bir acısı var.
Değişik bir acı hem de.
Benimki kırmızı soru işareti.
Naneli mi?
Yine naneli çıktı bende. Demek ki renkli şeyin bir alakası yok.
Evet.
Bana hiç nane çıkmadı.
Renkler aldatıcı.
Kırmızı.
Evet, renkler aldatıcı. Hadi bakalım.
Mesela bunda herkesin bu çıkacağını düşünüyor ama bazen bu falan da çıkabiliyor.
Oh.
Evet.
Nanesi çok keskin ama ya.
Vallahi çok mu keskin?
Hadi.
Meyve.
Bir tane kolalı istiyorum ben artık. Yine kırmızı geldi şansıma.
Ben de kolalı istiyorum. Nane hiç çıkmadı. Bir de kola hiç çıkmadı bana.
Oo.
Acı mı?
Mentol, acayip naneli.
Nane. Çok mu kötü nane?
Çok fena.
Çok sert.
Al.
Ben de çekeyim son bir kez. Kırmızı çekiyorum. Bakalım neli çıkacak. Ah.
Yine nane mi çıktı? Ha?
Evet.
Ya <laughs> sana hiç başka bir şey çıkmadı.
Oo.
Son kez Berze etsin ve bitirelim.
Umarım nane çıkmaz. Bir yeşil yok, iki yeşil varmış.
Kola bir tane mi çıktı şimdiye kadar?
Renklerle alakalı değil zaten. Hiç çıkmadı kolalı.
Bu naneli.
Seninki çıktı ya ilk kolalıydı senin.
Ha evet.
Bu naneli.
Belli olmaz.
Ay.
Bir ye bakalım.
Çünkü nanenin kokusu diğerlerine sinmiş olabilir.
Evet. Nasıl?
Kola.
Oo, bravo.
Sana ne çıkmadı anne?
Bana burada meyveli hiç çıkmadı.
Baba sana?
Bana sadece naneli çıktı hep.
Evet, o zaman <laughs> şimdi çıkmadı sana. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olup video like atarsanız çok mutlu oluruz. Bay bay.